Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ordu Çambaşı Yaylası'ndayız.
Evet, şu an Çambaşı Yaylası'ndayız. Yemyeşil doğası, serin havası ve sizleri selamlayan gerçekten o sıcacık yayla evleriyle insanı başka bir dünyaya taşıyor burası. Yol boyunca her köşede doğanın içinde kayboluyorsunuz ve bu küçük şirin yayla evleri sanki masaldan fırlamış gibi karşınıza çıkıyor. Yavaş yavaş yaylanın kalbi olan, yani yaylanın çarşısına doğru ilerliyoruz. Evet, şu anda Çambaşı Yaylası'nın Şirin Çarşısı'ndayız. Burası öyle aslında büyük, devasa bir pazar yeri değil. Tam tersine küçük, samimi ve daha doğal bir yayla çarşısı. Tarihi olarak Çambaşı Yaylası Ordu'nun en eski yaylalarından biri ve bu çarşı da yıllar boyunca yaylalara gelenlerin uğrak noktası olmuştur. Burada Ordu'ya özgü el işi ürünler, yerel lezzetler ve yaylanın o kendine has dokusunu bulabilirsiniz. Mesela burada Karadeniz'e özgü kırmızı bandalalar, el emeği küçük tezgahlar ve organik meyve sebze satan minik manavlar bulabilirsiniz. Çambaşı Yaylası'nın bu küçük çarşısı adım attığınız anda size o yayla ruhunu hissettiriyor. Aynı zamanda et seviyorsanız mutlaka denemelisiniz derim. Burada sadece anın tadını çıkartın ve etrafındaki küçük dükkanlara göz atın derim. Çambaşı Yaylası'nın bu çarşısı yıllardır yaylaya gelenlerin dediğim gibi uğrak noktası olmuş ve her köşesi gerçekten yaylanın geçmişinden bir parça taşımaktadır. Burada gördüğünüz gibi ev yapımı ballar karşınıza çıkıyor. Ardından da tulum peynirinden keçi peynirine kadar uzanan tamamen doğal, yerel lezzetlerle dolu tezgahlar görüyorsunuz. Hem yaylanın saf ürünlerini yakından görebilir hem de bu geleneksel tatların tadını hissedebilirsiniz. Yani burada hem tarih hem de günlük yayla hayatının izlerini görüyorsunuz. Hadi yavaş yavaş ilerleyelim ve bu küçük çarşının bize sunduğu diğer sürprizlere bakalım. Şu anda Çambaşı Yaylası'ndaki alabalık çiftliğine geldik. Burası merkezden çok da uzakta değil aslında. Yani birkaç dakika içerisinde buraya gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tam bir doğa harikası, doğanın tam kalbinde huzurlu bir mola noktası diyebiliriz. Burada oturup çevrenin tadını çıkarabilir, tertemiz yayla havasında biraz soluklanabilirsiniz. Aynı zamanda burada yemek de yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi fiyatlar menüde rahatça inceleyebilir. Dilerseniz oturup taptaze balıklardan yiyebilirsiniz.
Çiftliğin hemen yanında zaten küçük dere gibi bir alan var. İstediğiniz balığı buradan seçip taptaze pişirilip hemen servis ediliyor. Yani hem doğanın içinde hem de taze lezzetlerin keyfini çıkarabilirsiniz diyebilirim. Çiftlikten çıktık ve tekrar yola koyulduk. Burası yine yemyeşil doğası, tertemiz havasıyla gerçekten insanın ruhunu dinlendiren bir yer. Yol boyunca doğanın bu huzurlu atmosferinin tadını çıkartabilirsiniz. Şimdi sizi biraz da bu doğayla baş başa bırakıyorum. Burada bir yer daha keşfettik. Burada ahşaptan yapılmış küçük bir geçit üzerinden derenin akışını izleyebiliyorsunuz ve su gerçekten huzur verici bir şekilde akıyor. Bu manzara insana ayrı bir sakinlik katıyor diyebilirim. Karşı tarafa geçtiğimizde de manzaranın devamıyla karşılaşıyoruz. Ağaçların gerçekten bütünleştiği yer. Aynı zamanda Sağ Salim filminin çekildiği evi de burada görebilirsiniz. Daha sonrasında dereden çok uzaklaşmadan şöyle küçük ve gerçekten otantik bir yere geldik. Burası bir restoran değil, daha çok böyle bir köy evini andırıyor. İçerisinde tavanda desenli örtüler, köşede sıcacık bir soba var. Burada oturup köy ekmeği gibi tamamen organik ve yöresel lezzetlerin tadını çıkartabilirsiniz. Sanki zaman biraz yavaşlıyor ve kendinizi bir köy evinin sıcaklığında hissediyorsunuz gibi. Kısacası burası doğanın içinde küçük ama çok keyifli bir durak. Artık dönüş yoluna girdik. Yol biraz sisli ve hafif karanlık ama bu da yolculuğa ayrı bir gizem kattı. Şu an sisli bu yolda ilerliyoruz. Doğa her haliyle gerçekten büyüleyici. Umarım Çambaşı Yaylası gezimiz hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki keşif videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.